Evet sevgili çocuklar, merhaba. Bu fen bilimleri dersimizde sesin şiddeti konusunu öğreneceğiz. Daha önce sesi duyabilmemizin sesin şiddetiyle ilgili olduğunu öğrenmiştik. Örneğin uzaktan yaklaşmakta olan bir ambulansın sesini önce daha düşük, sonra daha yüksek sesle duymamızın sebebi sesin şiddetidir. Ya da sa- salondaki televizyonun sesini kendi odamızdan daha az ancak salona gelince daha yüksek duymamızın sebebi de sesin şiddetidir. Günlük hayatta işlerimizi kolaylaştırması için bazı ses, sesin şiddetini artıran araçlar kullanırız. Bu araçlara mikro, mikrofon, megafon ve hoparlör örnek olarak verilebilir. Örneğin sesin şiddetini artırmak istediğimizde bu araçlardan birinden faydalanabiliriz. Ancak mikrofon, megafon gibi çok yüksek ses çıkaran araçların yanında fazla durmamızın da kulak sağlığımıza zararlı olduğunu söylemek isterim. Uzun süre kulaklıkla müzik dinlediğimizde kulaklarımızdaki kaşıntıyı hissetmişsinizdir. Bunun sebebi kulağımızda sürekli bir titreşim olması sebebiyle kulağımızın ısınmasıdır. Ve ısınan ortamda mikroplar daha fazla, daha kolaylıkla yayılabilir. Bu da önceleri geçici ama daha sonra kalıcı ses kaybına, işitme kayıplarına yol açabilir. Aniden gelen seslerden korunmak için gerekirse ellerimiz yardımıyla kulaklarımızı kapatabiliriz. Gün içinde uzun süre telefonla konuşmak, yüksek sesli müzik dinlemek, uzun süre kulaklık kullanmak kulak sağlığımıza zararlı şeylerden biridir. Kulak sağlığımıza zarar veren şeyler hemen işitme kaybına yol açmaz. Bunun öncesinde bazı belirtiler verebilir. Öncelikle bu belirtilerden bahsedelim. Yüksek tansiyon, huzursuzluk, uyku düzensizliği ve kulaklarda kaşıntı. Yapılan araştırmalara göre gün içinde beş saat boyunca yüksek sesli müzik dinleyen bir kişinin beş yıl sonunda önce geçici sonra kalıcı işitme kaybına uğrayabileceği belirlenmiştir.